Müştekiler ve müşteki vekillerini dinlemeye e, devam ediyor mahkeme şu anda. E, bizim e, geçen e, duruşmadaki savcılığın e, verdiği mütalaya olan itirazlarımızı dile getiriyoruz.
Bolu'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya Otel yangını faciasına ilişkin yirmisi tutuklu otuz iki sanığın yargılandığı davanın üçüncü celsesinde mağdur ailelerin beyanları alınmaya devam edildi. Yangında on sekiz yaşındaki oğlu Ömür Kotan'ı kaybeden psikiyatrist Zeynep Kotan, verilen ara sonrası gazetecilere yaptığı açıklamada savcılığın esası ilişkin mütalasına itirazlarını dile getirdiklerini söyledi. Hala yangın faciasının anlarını zihinlerinde yaşadıklarını belirten Zeynep Kotan, geçen duruşmadaki savcılık mütalasına itirazlarını dile getirdiklerini aktardı. Kotan, iddianamede on üç kişi hakkında olası kast istenirken mütalada bu sayı yediye düşürülmüş durumda. Olası kasttan bilinçli taksire indirilenler arasında otelin yönetim kurulu başkan vekili Emine Ergül, Elif Aras ve Ceyda Hacıbekiroğlu da var. Bu durum bizi gerçekten çok yaralıyor. İkinci kez aynı şeyleri tekrar yaşamak zorunda kalıyoruz. Aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmak durumunda kalıyoruz dedi.
İddianamede on üç kişi hakkında olası kast istenirken mütalada bu sayı yediye düşürülmüş durumda. Ee, ve olası kasttan bilinçli taksire indirilenler arasında otelin e, yönetim kurulu başkan vekili Emine Ergül, e, Elif Aras ve Ceyda Hacıbekiroğlu da var. E, bu durum e, bizi çok gerçekten e, yaralıyor. Yani ikinci kez e, böyle bir e, aynı şeyleri yaşamak zorunda kalıyoruz.
Sanık yakınlarından Emine Mürtezaoğlu'nun yangın gecesi torunumun da tableti yandı dediği yönündeki iddiaların sorulması üzerine Kotan, bu sözler karşısında kanlarının donduğunu söyledi. Kotan, kanımız donuyor, bunlar hiç işin içinde olmayan, tamamen uzakta olan bir insanın bile kanını dondurur. Düşünün, bizim çocuklarımız orada öldüler. Orada ya nefessiz kalarak, ya yanarak, ya atlayarak ölümlerden ölüm beğenirken torununun tableti yanmış deniyor. Yani ne diyebilirim ki, benim artık öfke kotam doldu. Daha fazla ne denebilir, ne hissedilebilir? Bu kadar apaçık şeyler ortadayken biz bu insanların karşı otele gidip meyve yediklerini de biliyoruz. Orada insanlar can verirken bunlar adeta bir film seyreder gibi kendileriyle hiç ilgisi yokmuş gibi davranıyorlardı. İnsan oranın yöneticisi olmasa bile böyle bir durumda otele girip meyve yer mi? Bu ne demektir ifadelerini kullandı.
Ya ne denebilir ki, kanımız donuyor. Yani bunları e, yani hiç işin içinde olmayan, tamamen uzakta olan bir insanın bile kanını dol-, dondurur bunlar. Düşünün, bizim çocuklarımız orada öldüler. Orada e, ya nefessiz kalarak, ya yanarak, ya atlayarak ölümlerden ölüm beğenirken e, torununun e, tableti yanmış. Yani ne diyebilirim ki ben artık, yani öfke kotam doldu yani, hani <laughs> daha fazla ne, ne denebilir, yani ne hissedilebilir? E, bütün bunlar, işte onu söylemek istiyorum. Bu kadar apaçık meydandayken biz bu insanların karşı otele girip meyvelerini yediklerini de biliyoruz. Yani orada insanlar can verirken bunlar adeta bir film seyreder gibi, hiç kendileriyle alakasız bir şey izler gibi ki insan yani Oranın yöneticisi olmasa bile bunu yapabilir mi yani böyle bir durumda otele girip de meyve yemek ne demektir? Torunumun tableti yandı, yok babam arabamı çeksin. Yani bunların hepsi e, bizim artık yapacak bir şeyimiz yok, evimize dönelim. Yani bunları işitiyoruz biz.
İl Özel İdaresi ve belediyenin de otel yönetimi kadar sorumlu olduğunu kaydeden Kotan, Abdurrahman Bey'in de söylediği gibi organize bir kötülük var. Hepsi organize bir şekilde çalışmalar. Bu kadar kötü insan ister idari durumda, ister otelde, ister personel içinde olsun bu kadar kötülük bir araya nasıl gelebilmiş? Biz bu mahkeme sürecine gelmeden önce ya bu kadar da değildir herhalde diye düşünüyorduk ama her gün kanımızı donduran yeni detaylarla hala şaşırabiliyoruz. Nasıl olmuş da bu kadar kötülük bir arada bizim canlarımıza kastetmiş? Yani başka ne yapabilirlerdi? Bunun bir adım ötesi herhalde kafamıza tabanca dayayıp öldürmek olurdu şeklinde konuştu.
Artı il özel idare, bakın belediye ne kadar sorumluysa il özel idare de o kadar sorumlu. Burada organize, Abdurrahman Bey'in söylediği gibi organize bir kötülük var. Hepsi organize bir şekilde çalışmışlar. Bu kadar kötü insan, e, idari kurum olsun, otel olsun, personel olsun bu kadar kötülük bir araya nasıl ge- gelebilmiş? Yani biz gerçekten bu mahkeme sürecine gelmeden önce ya bu kadar da değildir herhalde diye düşünürken her gün her gün kanımızı donduran yeni detaylarla e, hala şaşırabiliyoruz yani ne nasıl olmuş, nasıl olmuş da bu kadar kötülük bir arada bizim canlarımıza kastetmiş. Yani ne yapabilirlerdi? Bunun bir adım ötesi herhalde e, kafamıza tabanca dayayıp öldüreceklerdi. Yani bunu yaptılar aslında. Yani olası kast bile e, az yani kasten, kasten burada insanların canına kastedildi, kasten adam öldürüldü. Artık bunu daha fazla biz ispatlamak, e, ikna etmek bir şey zorunda kalmamalıyız. Bakın apaçık bir gerçek.